Günaydın. Güneşli bir havadan kanalımıza hoş geldiniz. Bize destek olmak için kanalımıza abone olup yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Bugün hava çok güneşli. Güneşli olmasından dolayı bayağı bir enerjiyim. Aynı zamanda civcivler de formunda. Hatta bayağı değişiklik var. Şu an videoda çok detaylı bir görünüyor mu bilmiyorum ama daha önceki çektiğim geçen haftaki videoya göre bayağı bir gelişim söz konusu. İbiklenmeler, daha bir irilik. Bu üç civciv tekrardan aramıza katıldı. Şu, şu ve bir tane şuradaki. Ali arkadaşımızdaydı. O balkonda bakıyordu. Bakımı benden daha iyi olduğu için. Ama biraz zayıflar çünkü genetik yapıları bu formda. Hava güneşliyken bu güneşli havayı kaçırmak istemedim açıkçası. Yemlemelerini yaptık. Dışarıdan otlarımızı getirdik. Şu an biraz güneş banyosu yapsınlar diye güneşte duruyorlar. Keyifleri yerinde. Bugün kümesi kapatmayacağım. Kümesi şöyle göstereyim hatta. Kapısını açık bıraktım. Hava güneşli olduğu için akşama kadar bu şekilde bahçenin kapısı kapalı olacak. Böyle buralarda gezsinler, güneşlensinler, yesinler, içsinler. Hem hazırlanmış olurlar bünyeleri. Çünkü sürekli kapalı duruyorlar. Yedikten sonra kapatıyorduk kış olduğu için. Buradaki botanik bahçemizde gelişmeler söz konusu. Şöyle küçük küçük yeşillikler var, görüyor musunuz? Bakın. Şöyle nasıl göstereceğim ama. Şuralarda şöyle. Maydanoz tohumlarımızı ekmiştik. Onlar çıkmaya başladı. Yeşeriyorlar. Ama hala lahanalarda bir gelişim söz konusu değil. Videoda sürekli soruyorlardı şuradaki beyaz şeyler ne diye. Ben şimdi civcivlere yumurta haşladığım için yumurtanın kabuklarının bir kısmını toz hale getirip civcivlere veriyorum. Kalsiyum açısından çok iyi olsun diye. Geri kalan kısmını da şuraya atıyorum. Buradaki mineral ve kalsiyum açısından toprak zenginleşsin diye. Aynı zamanda kül atıyorum buraya. Yapraklardaki ve dalların hepsini toparlayıp bu toprağa harmanlıyorum. Daha vitaminli ve mineralli olsun diye. Civcivler genel olarak bu formda. Şimdi burada bir horoz değerlendirmesi yapacağım. Sizin de fikirlerinizi almak istiyorum. Damızlık olarak burada 5 adet horozumuz mevcut. Ama bunlardan bir tanesini veya maksimum 2 tanesini bırakmayı düşünüyorum. Birinci Sussex horozumuz şu. Bu irilik bakımından çok iri olduğu için bir sonraki sezonda yani verecek yavrular daha iri olabilir. Ama biraz hantal. Şu Ligorin tarzı bir horozumuz ama çok atik ve çevik. Çok hızlı gezinip çok hızlı hareket edebiliyor ve gezmeyi de çok seviyor. Yani sürü olarak liderlik yapabilme potansiyeli yüksek ikinci olarak. Üçüncü olarak şurada bir tane siyah beyazlı renkli dalmaçyalı horozumuz var. Onu da eğer ben civciv üretip bir şeyler yapmayı hedefliyorsam bunu renk bakımından kullanabilirim.
Dördüncü olarak şuradaki kırmızılı horozumuz var. Diğerlerine göre bir tık daha küçük ama deseni iyi olduğu için daha iyi yavrular verilebilir. Son olarak da buradaki şapkalı Plymouth Google'lu kırması horozumuz. Yani bunlar arasında bir seçim yapmak istiyorum ama biraz kararsız kaldım açıkçası. Videoyu izledikten sonra bu seçim konusunda bana destek olursanız hangisini bırakayım, hangisini bırakmayayım tavsiyelerin üzerinden yola çıkmayı isterim. Önceki videolarda hava soğuk olduğu için hayvanların bir hastalık söz konusu gibi gözükebilir. Biraz moral bozucu, bakımsızlık gibi gözükebilir ama videonun perde arkasında aslında bunlara çok farklı bir bakımlar yapılıyor. Ama bunları sürekli gösteremiyorum. Günlük olarak minimum 6 adet haşlanmış yumurta yiyorlar. Aynı zamanda pilav, bulgur, evdeki makarna kalıntıları vesaire ek gıda olarak tüketiliyor. Sularına vitamin olarak işte çörek otu yağı, kantaron yağı, ekstra vitaminler vesaire katılıyor. Aynı zamanda dışarıdan da yeşilliklerini yiyorlar. Yani açıkçası çok da bakımsız demesek daha iyi olur. Tavuklarımız biraz az gibi gözüküyor ama damızlık bırakılacak portföyleri daha yüksek. Birinci damızlık kızımız. İkinci bebek kızımız. Bunu çok seviyorum ama biraz küçük daha. Üçüncü, dördüncü. Şurada bir tane var, içeri girdi. Şu kırmızılının ablası. Hatta çağıralım onu. Gel. Cü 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 cü. Gel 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 gel. Beni dinlemiyor. İşte bu. Bu en büyük tavuğumuz. En erken yumurtaya başlayacak olan bu diye düşünüyorum. Bu şekilde hareketli olmalarının sebebi mutlu oldukları için seviniyorlar açıkçası ve gelişimli olduğu için bu şekilde uçan, kaçıp tarzlarda hareketleri onların kemik gelişimine destek oluyor. Yani bizim çocuklardaki bebeklik kısmındaki hareket ediyor olmamızı da kıyaslayabiliriz. Gel kızım gel. Bu da elimi ısırıyor. Sürekli elimde yumurta verdiğim için bir şey vereceğimi sanıyorlar. Horozlar liderlik savaşlarına başlamış bile. Evet, videoyu yine bu şekilde sonlandırmak istiyorum ama sonlandırmadan önce tekrar bir talepte bulunalım. Arkadaşlar biliyorsunuz YouTube 500 abonenin altında herhangi bir destek sağlamıyor. Yani bunun için bir başlangıç seviyesi olarak minimum 500 abone olmamız gerekiyor. <laughs> Farkındayım, bazen sıkıcı konuşabiliyorum ya da çok konuşuyor olduğumu düşünüyor olabilirsiniz. Özür dilerim. Bize destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Instagram adresimizi zaten açıklamalar kısmına yazıyorum ama tekrardan söyleyeyim. organik.tavuk.ciftliğinden de bana ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.